Arkadaşlar herkese merhabalar. Çok uzun zamandır video atamıyordum. Fakat bugünkü inceleme konumuz görmüş olduğunuz gibi Volkswagen Tiguan. Bilmiyorum biliyor musunuz, Volkswagen halk arabası demek. Görmüş olduğunuz araç 1.4 TSI 160 PS 2013 model. Aracın paketi Sport Style. Fakat bu kasaların yanlış hatırlamıyorsam 5 ya da 6 farklı paket seçeneği var. Örneğin Trend Fan var, Sport Style var, Cup var, Chrome Edition yok, Cup var, White Night var. Ama şunu söyleyeyim, White Night ile Cup modelleri cam tavanlı ve LED farlı. Fakat burada görmüş olduğunuz gibi bu aracın farları LED değil. Yanlış hatırlamıyorsam yalnızca 3 tane farkı var bu full olan kasayla. Yani White Night ve Cup olandan 3 tane farkı var. Birincisi farlar, ikincisi cam tavanı yok. Üçüncüsü de koltuk döşemelerinin farklı olması. Tamamen onun haricinde her şey aynı ki yine bildiğim kadarıyla söyleyeceğim. Bu araç Sport Style'lar 160 beygire kadar çıkabilirken ki bu araç 160 PS, Cup modeli ve White Night olanlar 122 beygir ve 150 beygire kadar sınırlandırılmış. O açıdan bence açıkçası Sport Style modelinin tercih edilme sebebi de beygir gücünün olması. Biraz aşağı iniyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bir sis farı bulunuyor. Bu sis farları aynı zamanda viraj aydınlatması şeklinde. Yani direksiyonu nereye çevirirseniz farlarımız da o şekilde yanacaktır. Böylelikle girdiğiniz virajları daha güzel bir şekilde aydınlatmayı sağlayacaktır. Arkadaşlar aracın yan tarafına geçtiğimizde bir SUV araca göre gayet yüksekliği gayet ideal bence. Jantlara bakıyorum. Bu jantları ben açıkçası çok seviyorum. Gerçekten gözüme çok güzel bir şekilde hitap eden bir jant bu. Çünkü mesela Trend Fan paketinde jantın alaşımı birazcık daha düşük büyük ihtimal. O mesela gözüme hiç güzel gözükmüyor ama bu yani gerçekten güzel bir seçim olmuş bence. Şu anda aracın üstünde kış lastikleri var. Kankam kaçtı bunların şeyi?
235.
235 55 R17 lastikler mevcut araçta. Araç 17 jant. Burada görmüş olduğunuz gibi depo kapağı var. Araç benzinli. Ufaktan aracın arkasına geçelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu makyajlı Tiguan. Bunun bir eski nesilinde arka farları zaten direkt değişiyor. Onu ben resim olarak koyacağım. Direkt zaten farkı anlayacaksınız. Bu farlar normalde LED'li değil. Cup ve White Night paketinde LED'li oluyor farlar. Ama mesela gece bu aracın arka farları da LED'li gibi duruyor aslında. O benim dikkatimi çekmişti.
Onun haricinde arka cam da zaten filmli. Bu da fabrika çıkış. Volkswagen ambleminde yeni nesil Volkswagen araçlar gibi basıp bir şekilde açamıyorsunuz. Bunun bagajı aksine bildiğiniz gibi klasik buradan açılıyor. Bagajda herhangi bir elektrik yok. Kumanda üzerinden açabilirsiniz. Fakat otomatik kapatma butonu ya da işte böyle ayak sensörü vesaire bulunmuyor. Görmüş olduğunuz gibi park sensörlerimiz mevcut. İki tane orijinal egzoz çıkışımız mevcut. Biliyorsunuz artık birçok araçta egzoz çıkışları çok gösteriliyor ama aynı zamanda onlar aslında bir süs. Geri görüş kameramız bulunmuyor. Şimdi aracın bagaj hacmine geçiyoruz. Arkadaşlar aracın bagaj hacmi 470 litre. Koltukları yatırdığınız zaman bu değer tabii ki değişiyor. Sen ne dersin Erdem?
Bence ideal kanka.
İdeal mi? Aracın içine geçmeden önce son bir şey daha eklemek istiyorum bilmeyen arkadaşlarımız için. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi TSI yazısı eğer kırmızıysa üçü de bu aracın 160 beygir olduğunu gösteriyor. Eğer ki burası TVS kırmızı olsaydı 150 beygir olacaktı. Yalnızca T'si kırmızı olsaydı 122 beygir olacaktı bu araç için. Haydi gelin bir de aracın içine geçelim. Evet. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aracımızın arka camlar otomatik. Burada bir adet hoparlör bulunuyor. Yani sağda solda. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir reflektör mevcut. Kapının iç kalitesinden bahsedecek olursam arkadaşlar üstler görmüş olduğunuz gibi sert plastik. Alt kısım kumaş. Güzel. Güzel bir detay. Koltukların arkalarında iki adet tepsi bulunmakta ve bu tepsilerde bir tane de bardaklık mevcut. Aracın gerçekten arka mesafesi hani bagajına oranla düşünürsek gerçekten geniş. Yani diz mesafesi olarak mesela şu anda ben 1.83'üm ve birazdan oturacağım araca. Göstereceğim size de. Baş mesafesi olarak da bence gayet mantıklı ve makul. Arka koltuklar öne gidebiliyor. Bu da gerçekten çok güzel. Hemen göstereyim. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi arka koltukların sürgülü olması çok iyi. Aynı zamanda böylelikle bagajınız da genişlemiş oluyor. Burada bir adet kolumuz mevcut. Bakın mesela azıcık ittirmek istediniz. Bagaja bir şey yükleyeceksiniz. Bunun böyle kademeleri var. Böyle de bırakabilirsiniz. Ama en fazla zaten buraya kadar geliyor ve bence çok güzel. Aynı şekilde bu koltuk da böyle tek başına böyle ileri geri gelip gidebiliyor. Arka yaşam alanındayız. Arkadaşlar baş mesafesini bilmiyorum yani umarım kamerada güzel bir şekilde gösterebiliyoruzdur size. Yani nasıl diyeyim? Ya şöyle bir baş mesafem var. Diz mesafesi olarak da yine şöyle bir boşluk kalıyor ön koltuğa oranla. Aynı zamanda burada iki adet klima çıkışları mevcut. Burada 12 volt yine bir prizimiz mevcut. Burada bir bardaklığımız mevcuttu fakat bu bardaklık şu an kullanılmıyor, kırık. Koltuk arkalarında yine iki tane cep var. Fiesta videosundan biliyorsunuzdur. Firmalar koymak istemedikleri zaman koymuyorlar ya da işte bir tanesine koyuyorlar, bir tanesine koymuyorlar gibi gibi. Burada iki adet hem sağda hem solda tutamaklarımız mevcut. O da artık birçok araçta olmamaya başladı. Ekstra bir askılığımız mevcut.
Burada görmüş olduğunuz gibi iki adet aydınlatmamız mevcut. Benim çok beğenmediğim bir özellikten daha bahsetmek istiyorum. Araçta kol dayamamız mevcut fakat şimdi kol dayamasının ne kadar kirlendiğini hepiniz umarım görebiliyorsunuzdur. Bunun sebebi de mesela diğer Volkswagen araçlara göre, örneğin bir Jetta, bir Golf'e göre burada bir kapak olsaydı eğer, yani bu kol dayama bu komple yatmasaydı buraya, bu kapak böyle pislenmeyecekti. Burada iki adet bardaklığımız mevcut fakat benim hoşuma gitmeyen taraf şu. Buradan böyle baktığınız zaman direkt bagaj gözüküyor. Yani okey, belki bagaja direkt erişim sağlayabiliyorsunuz ama örneğin Jetta'da burada bir kapak var. Kapağı indirirsin, yine erişim sağlarsın. Yani bu şekilde böyle yatmıyor. O yüzden Jetta'larda falan da kol dayama böyle pislenmiyor. Ama görmüş olduğunuz gibi bence bu benim için bir negatif özellik diyebilirim. Evet, görmüş olduğunuz gibi aslında alışık olduğunuz gibi Golf'lerdeki o Alcantara koltuk bence burada da kullanılmış. Belki Golf'teki bir tık daha kaliteli olabilir ya da böyle elinizi sürdüğünüz zaman böyle elinizin şeklini alabilir koltuklar. Bu da aynı şekilde aslında Alcantara diyebiliriz bunun için de. Şimdi aracın ön kısmına geçtik. Ön kısmında da aynı şekilde arkadaki gibi ferah ve geniş bir yaşam alanı mevcut. Şöyle düşündüğümüz zaman hemen bir konsol incelemesi yapalım. Şurayı bilmiyorum görüyor musunuz? Gerçekten yumuşak. Yumuşak bir malzeme kullanılmış. Burası da aynı şekilde böyle yumuşak üst kısımlar. Alta indikçe tabii birazcık mesela bakın şurası yumuşak, burası bir tık daha böyle sert. Buralar sert, burası yumuşak. Burada da bir adet notluğumuz mevcut. Birazcık da derin olduğundan notlarınızı koyabilirsiniz, defterinizi vesaire. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bir adet yaylı torpidomuz bulunuyor. Bu torpido aynı zamanda soğutmalı. Torpidonun içinde bir adet ışığımız mevcut. Genişlik açısından çok geniş diyemeyeceğim. Fakat anahtarınızla torpidonuzu klasik Volkswagen araçlarda bulunan kilit sayesinde kilitleyebiliyorsunuz. Bu da ilginç, farklı, güzel, tatlı bir özellik. Burada bir adet klimatronik klimamız mevcut. Hemen onu da göstermek istiyorum nasıl çalıştığını. Çünkü birçok insan mesela bunun klimatronik klima olduğunu bilebilir ama çift taraflı bir klima olduğundan haberdar olmayabilir. Örnek olarak burada havalandırma çıkışlarını görüyorsunuz. Burada da aynı şekilde yolcular için havalandırma çıkışları mevcut. Şimdi ben bu klimayı eğer ki açarsam ve aynı zamanda açtıktan sonra da derim ki mesela bunun ayarını atıyorum 22 yaparım. Bunun ayarını 24 yaparım. Görmüş olduğunuz gibi ekranda da zaten bunun 24, bunun 21 olduğunu ve aynı şekilde de işte bunları böyle arttırdığınızda işte sağdaki mi artacak, soldaki mi artacak vesaire her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Bu açıdan güzel düşünülmüş.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranımız dokunmatik ve bu dokunmatik ekran sayesinde radyo kontrollerini rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Geri görüş kamerasından bahsetmek istiyorum. Aslında bu bir geri görüş kamerası değil. Görmüş olduğunuz gibi genelde Volkswagen araçlarda, hatta belki hepsinde bu ekran varsa bu ekran sayesinde işte buralarda böyle sizin karşınıza ikaz logoları çıkıyor. İkaz logolarına göre de işte ne kadar yaklaştığınızı, ne kadar uzaklaştığınızı vesaire anlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi herhangi bir görüntülü görsel bulunmamakta. Aynı şekilde şimdi aynadan bahsetmek istiyorum. Aynamız otomatik kararan bir ayna. Burada bir adet gözlüğümüz bulunuyor. Gözlük kabı. İşte sevdiğim güzel tatlı bir detay. Burada bir adet makyaj aynası ve ışığı bulunuyor. Burada aynı şekilde ışığımız mevcut. Burada iki tane sarı lambamız bulunmakta. Aynı zamanda bir cruise kontrol mevcut. Onu da sol tarafta bulunan sinyal kolundan ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde aracın direksiyon ayarı mevcut. Kendinize göre çekebilirsiniz, aşağı indirebilirsiniz ve tekrardan böyle itebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Nasıl kullanmak istiyorsanız. Aracın ekranından, direksiyondan kontrol edebileceğimiz bir şekilde birkaç özellik mevcut. Örneğin far ve görüş diyor. İşte coming home, leaving home. Bunlar ayak bölüm aydınlatması diyor. Konforlu sinyal diyor. Bir geri gidelim. Aa, bakın kış lastikleri. Dur ya, kış lastikleri mi diyordu o? Kış lastikleri, bakayım neymiş bu, çok merak ettim. Ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Arkadaşlar bunu gerçekten bilmiyorum. Beni bu konuda aydınlatırsanız çok sevinirim. Ortalama hızı görebilirsiniz. Şu an gitmediğimiz için. Bu arada araç 71.000 kilometredeymiş. Yağ sıcaklığını görebilirsiniz. Hız uyarısı var. Sürüş süresini görebilirsiniz. Anlık tüketimi görebilirsiniz. Ortalama tüketimi görebilirsiniz. İşte menzili görebilirsiniz. Benzin ne kadar sizi götürecek tarzında. Ortalama hız dedim. Aynen. Onun haricinde bu yorgunluk sistemi şu şekilde işliyor. Örneğin uzun yolda gidiyorsunuz. Aracın direksiyonu titriyor ve size ekranda görmüş olduğunuz gibi, şu anda yok tabi, bir kahve sembolü çıkıyor. İşte mola vermenizi istiyor. Bu da güzel düşünülmüş. Ama aslında bakarsanız neye göre algılıyor? Çok yol gitmişsinizdir. Aracın kontağı hiç kapanmamıştır. Araç artık diyordur ki hani biraz dinlen. Dediğim gibi kontak uzun süredir çalıştığı için uzun yolda. O yüzden böyle bir tepki vereceğini düşünüyorum açıkçası ben. Çok güzel bir özellik. Bu iki koltuğun altında 1,5 kilo, 1,5 kilo, toplamda 3 kilo taşıma kapasitesi olan raflar mevcut.
Bu bence gerçekten çok güzel. Hatta belki sizlerin de arabalarında vardır ama farkında değilsinizdir. DSG şanzımandan bahsetmek istiyorum. Araç 7 ileri DSG şanzımana sahip ve gerçekten vites geçişlerini özellikle uzun yolda hiç fark etmiyorsunuz. Bir adet sport modu mevcut ve manuel kullanma özelliği mevcut. Artı eksi kutuplarına göre buradan ayarlayabilirsiniz. Burada bir adet ufak saklama gözü var. Burada aynı şekilde biraz daha derin bir saklama gözü var. Gerçekten derin yani burası. Ben burayı sonradan fark ettim. Aynı şekilde buraya bastığımız zaman bir adet çakmaklık var, bir adet de küllük mevcut. Volkswagen'lerde klasik hep görmüş olduğumuz ve benim çok sevdiğim bir adet saklama gözü daha mevcut. Bunu böyle kaydırdığınız zaman burada iki tane bardaklık gözü oluyor. Gerçekten güzel. Araçta otomatik el freni bulunmakta. Aynı şekilde son olarak araçta auto hold bulunmakta. Auto hold sayesinde yokuş kalkış desteği anlamında size yardımcı olacaktır. Bu kol dayama hem ileri geliyor hem yukarı kalkıyor ve aynı zamanda hani istediğiniz şekilde sabitleyebiliyorsunuz. Kol dayamamızın içinde tabii güzel ve derin bir saklama kabı mevcut. Burası bayağı bir derin ve aynı zamanda içeride bir adet de priz bulunuyor. Bir adet AUX girişi mevcut. Araçta aslında şöyle söyleyeyim. Bir adet çakmaklığı sayarsak çakmaklık, ön konsol ve aynı zamanda bagajda totalde 3 tane priz mevcut. Araçta yağmur sensörü ve far sensörü bulunuyor. Detaylardan biri de start stop açma kapatma tuşu mevcut. Ve aynı zamanda ESP'yi de devre dışı bırakabiliyorsunuz. O da zaten aşağı yukarı artık bütün araçlarda standart geliyor. Şimdi de videomuzun sonuna geliyoruz ama benim Volkswagen araçlarda çok ama çok sevdiğim bir özellik var. Bunu birçoğunuz zaten biliyordur. Tok kapı sesi. Şimdi o tok kapı sesini size göstermek istiyorum. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Ha bu arada şunu da söylemek istiyorum. Araçta vakum yok. Bakın vakumlu değil kapılar ama hazır mıyız?
Hazırız.
Abi ben bitiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.